İncelet.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır kullandığım Oppo Reno 4 Lite ile ilgili kullanıcı deneyimi nasıl, bir haftam nasıl geçti, neler vaat ediyor, satın aldığınızda neler yaşayacaksınız, onunla ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşmak için hazırım. Ama öncesinde eğer henüz hala kanalımıza abone değilseniz lütfen aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayıp kanalımıza abone olup bizlere destek verin. Ve video ilerlerken eğer videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Video ile ilgili yanlış anlattığımı düşündüğünüz bir şey varsa bu cihazı satın almak isteyenler için lütfen aşağıya yorumlar kısmına bildiğiniz doğruları yazın. Ya da benim anlattığım hoşunuza giden noktalarla ilgili de yorumlar kısmında dilediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar Oppo Reno 4 Lite ile ilgili söylenebilecek çok güzel şeyler var. Gerçekten çok fazla sayıda güzel şey var. Onlardan benim için en çok hoşuna giden bu cihazı sen kullanıcılara anlatırken neleri öncelikli söylemek istersiniz diyenler için cihazın ağırlığından bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız cihazın hafifliğinden bahsetmek istiyorum. 164 gramlık bir cihazdan bahsediyoruz. İnanın elinizde taşıdığınız zaman, cebinize koyduğunuz zaman herhangi bir şekilde bu cihazın yanınızda bulunması gerektiği durumlarda taşımak çok keyifli, bileğinizi ağrıtmıyor. Bir şey izlerken mesela uzun bir video izliyorsunuz, elinizde böyle tutuyorsunuz. Gerçekten daha az yoruluyor bileğim. Örneğin benim gün içerisinde kullandığım diğer cihazlarımla kıyasladığımda bu cihazı kullanmaktan hafiflik anlamında gerçekten çok memnunum. Bir de cihaz çok ince. 7.48 milimetrelik bir inceliği var arkadaşlar. Gerçekten hani kullanırken hem taşırken çok rahatsınız hem de hafiflik anlamında da çok rahat ve ince premium bir cihazdan bahsediyoruz. Gerçekten bir masa üzerine koyduğunuzda eşiniz, dostunuz, akrabanız bir şekilde bu cihazı sizin elinizde gördüğünde merak edip soruyorlar. Özellikle şu arkadaki dörtlü kamera dizilimi çok dikkat çekiyor. Aslına bakarsanız bu şeyi hatırlatıyor. İşte iPhone 11 serisinin çıktığı günlerde üçlü arka kamera dizilimi olduğunda bir takım şeyler yapılmıştı. Hani böyle caps'ler düzenlenmişti. İşte dörtlü bir ocağa benzetilenler, o kamera sayısını arttırıp dörtlü ocak gibi çizimler yapanlar falan olmuştu. Dalga geçilen bir konuydu ama bu cihaz üzerinde gerçekten bu dörtlü dizilim çok hoş duruyor ve hoş durduğu gibi de iyi sonuçlar çıkarıyor. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar size. 6.4 inçlik bir ekranı var bu cihazın. 2400'e 1080 piksel ve AMOLED bir ekrandan bahsediyoruz. İzlediğiniz şeylerde büyük keyif alabiliyorsunuz. İçerisinde MediaTek'in Helio P95 işlemcisi bulunuyor ve günlük işlerinizi yaparken, sosyal medya takibinizi yaparken, mailleşmelerinizi takip ederken ki burada benim çok önemsediğim şeylerden bir tanesi var. Cihaz içerisinde dahili olarak gelen ve Exchange mailleri destekleyen uygulamalar olan cihazları ben çok beğeniyorum. Eğer bir kurumsal firmada çalışıyorsanız ve bir Exchange mail kullanıyorsanız firma adınızla beraber üçüncü parti bir uygulama yüklemek yerine üreticinin dahili kendi uygulamasını kullanmanın avantajları var. Burada da o avantajları görüyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ve her ne kadar cihazın adında Lite takısı olsa da Oppo herhangi bir şekilde malzemeden kısmış değil. Çünkü içerisinde 8 GB RAM'i, 128 GB dahili depolaması bulunan bir cihazdan bahsediyoruz. Hatta ve hatta diyor ki bu 128 GB da sana yetmeyecekse içerisine SD kart takıp bu alanı daha da arttırabilirsin. Ki hani günümüz şartlarında 128 GB gerçekten oldukça yeterli. Ben çok içerik üreten birisiyim. Telefonuyla çok video çeken birisiyim. Buna rağmen 128 GB'lık günlük kullandığım işte benim Huawei P20 Pro var. 128 GB bir alanı var. Birçok uygulama olmasına rağmen, çok sayıda video çekiyor olmama rağmen hafızayla ilgili bir sorun yaşamıyorum. Keza bu cihazda da aynı şekilde herhangi bir sorun yaşamadım. Şimdi arka tarafta bu dörtlü kamera diziliminden bahsedeceğiz ya arkadaşlar. İşte bir tane 48 megapiksel ana kamerası var, bir tane 8 megapiksel, iki tane de 2 megapiksellik bir kamera var. Şimdi bu orta seviye cihazlarda genellikle 2 megapiksel kameralardan bir tanesi makro çekim için, bir tanesi de derinlik sensörü için ama burada anladığımız kadarıyla Oppo ikisini de derinlik sensörü için kullanmış ve siz çektiğiniz fotoğraflarda özellikle portre çekimlerinde arka tarafı çok iyi şekilde ayırıyor. Hatta ve hatta daha üst modellerde görmeye alışık olduğumuz özellikler sunuyor. Bunlardan bir tanesi şu. Bir portre fotoğraf çekiyorsunuz. Objeyi öne aldınız, netlediniz, arkadan ayırdı. Bunu hepsi yapabiliyor zaten. Yani iyi kamerası olanların hepsi yapabiliyor. Bu ayrıyetten şunu yapıyor. Arka tarafı siyah beyaz yapıp sizi renkli halde bırakabiliyor. Daha üst modellerde, daha pahalı modellerde görebileceğiniz bir özelliği içerisinde barındırıyor olması da çok güzel. Portre fotoğraflarından, geniş açılı çekimlerinden falan hepsinden ben çok etkilendim. Peki cihazla ilgili başka ne iyi? 4000 miliamperlik bir bataryası var, hatta 4015 böyle diyelim arkadaşlar. Bir de kutu içerisinden 18 wattlık hızlı şarj adaptörü beraberinde geliyor. Bu çok iyi. Yani cihazınızı hızlı şarj edebiliyorsunuz ve 4000 miliamperlik bataryada yoğun kullanımlarda bile sabah evden çıkıp akşam eve döndüğünüzdeki süre içerisinde batarya sorunu yaşatmıyor size. Yani yanınızda bir harici power bank vesaire bir şey gezdirmenize gerek bırakmıyor. Ama siz abartıyorsanız 4-5 saat oyun oynayacağım kardeşim yine de bana gitsin diyorsanız orada biraz belki zorlayabilir ama rutin bir kullanıcının sosyal medyası, mailleri, işte YouTube'dan izlediği içerikler, Netflix tüketimleri, oynadığı oyunlar falan bir günü tamamlayabilecek bir batarya ve hızlı şarj adaptörünün içerisinden çıkması yaklaşık 3600-3500 lira civarında bir telefon için çok iyi. Şöyle düşünün, daha dün işte iPhone'un tanıtımı yapıldı 12 Pro Max'in. Orada gördük ki arkadaşlar kutu içerisinden artık iPhone diyor ki ben Adaptör çıkarmayacağım. Kablosunu vereceğim ama adaptör çıkarmayacağım. Hatta kulaklık da çıkarmayacağım diyor. Şimdi böyle düşündüğünüz zaman işte Apple'ın da davası ne diyor ki? Gezegenimiz çok kirlendi kardeşim. Piyasada 2 milyardan fazla benim adaptörüm var. Daha yenisini vermeme gerek yok. Bu telefonu alan arkadaş zaten bu şeye sahiptir diyor. Böyle bir bakış açısı varken ne kadar doğru olduğu tartışılır. Ben şahsen aldığım kutu içerisinde bunları görmek istiyorum. Belki benim ilk telefonum, nereden biliyorsun? Ve o zaman üzerine ekstra para harcaman gerek vesaire. Bunları at bir kenara. Oppo diyor ki kardeşim al bu kutuyu, ben sana içerisinden 18 wattlık hızlı şarj adaptörünü de veriyorum. Bu da çok güzel arkadaşlar. Peki başka ne söyleyebiliriz? İki tane renkle geldi. Bir tanesi mat siyah, bir tanesi de metalik beyaz. Benim elimdeki metalik beyaz. Şimdi metalik beyaz da detay çekimlerde göstermeye çalışacağım ama şurası daha pürüzsüz bir beyaz rengi yapılmış. Bu taraflarda biraz böyle geçişleri olan değişik bir malzeme gibi gözüken bir beyaz yapılmış. Bu telefonun şöyle bir güzelliği var. Parmak izi konusunda arkadaşlar. Ya bazen böyle parmak izi bırakıyor endişesi yaşatıyor ama benim uzun kullanımda gördüğüm arkadaşlar bir parmak izi sorunu yaşatmadı bana, parmak izi bırakmıyor. Kaldı ki yine kutu içerisinden çıkan şeffaf silikon koruyucusuyla, kapağıyla kullandığınız zaman zaten parmak izi sorunu yaşamıyorsunuz. Bu arada burada da bir Oppo'nun kulaklığı var. Enco W51. Bunun da inceleme videosu yakında gelecek arkadaşlar. Müthiş bir uyum içerisinde çalışıyor. Kolumdaki Oppo Watch'la da müthiş bir üçlü oldular. Kullanırken çok keyif aldım. Bu arada ön kameradan bahsetmedik arkadaşlar. Ön tarafta da 16 megapiksellik ana kamerası var. 2 megapiksellik de derinlik algılayıcı kamerası var ve selfie çekmeyi çok seven kişiseniz, mesela ben 40 yılda bir selfie çekerim. Hani incelemeden incelemeye kamera nasıl çalışıyor şeklinde bakmak için yaparım ama sosyal medyada, Instagram'da falan çok selfie paylaşıyorsanız bu kamera çok işinizi görecek, onu söyleyebiliriz. Bu arada kamera konusunu kapatmadan şunu söyleyeyim. Video konusunda da şöyle bir durum var. 4K video çekebiliyorsunuz ama 30 FPS olarak çekebiliyorsunuz. 1080p'de video çekebiliyorsunuz. Yine 30 FPS olarak çekebiliyorsunuz. 60 FPS'te çekemiyorsunuz. Bir güzel özelliği arkadaşlar, bunun bir sabitleme özelliği var. Ne demek bu? Video çekerken bir hareketli görüntü alıyorsanız, yürüyorsanız falan normalde bir titreşim olur. O da insanı rahatsız eder. Şimdi bundaki o özellik mümkün olduğunca titreşimi azaltıyor ve sabit düz bir zemin üzerinde çekiyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Videolar içerisinde paylaşırım zaten sizinle. Bu özelliği kullanabilirsiniz ama burada da küçük bir trik var. Bu özelliği çalıştırdığınızda 4K çekim yapamıyorsunuz. 1080p'de çekim yapabiliyorsunuz. Bunu da paylaşmış olayım.
Oppo Reno 4 Lite'ın ön kamerası bu şekilde kaydediyor ve kendi mikrofonları da sesinizi bu şekilde kayıtlara geçiriyor arkadaşlar. Bunu görmenizi istedim. Şimdi bir de hareket edeceğim. Yürürken acaba nasıl bir sonuç verecek ona bakmak istiyorum. Oppo Reno 4 Lite'ın ön kamerasında çekim yapıyoruz. Bu şekilde kaydediyor ve hareketi engelleyici modunda aktif ettiğimde bakalım yürüdüğümdeki sonuç bir öncekinden farklılık gösterecek mi? Oppo Reno 4 Lite'ın arka kamerasıyla çekim yapıyorum arkadaşlar. Mikrofonları bu şekilde kaydediyor. Herhangi bir tripod vesaire kullanmıyorum. Şimdi hareket edeceğim. Hareket ettiğimde yürüdüğüm zaman nasıl bir titreşim gösterecek, neleri içerisinde barındıracak siz bakın. Oppo Reno 4 Lite'ın arka kamerasında çekim yapıyorum. Kendi mikrofonunu kullanıyorum ve yürüyorum. Şu an titreşimi engelleyecek mod aktif değil ve bu hareketler size nasıl yansıyor kararını siz verin. Ve şimdi ultra sabitleyiciyi aktif ettiğimize göre bir de bu şekilde çekim yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Hareketlerimizden bir bakın bakalım.
Arkadaşlar cihaz Oppo'nun ColorOS 7.2 yazılımıyla geliyor. Arayüzüyle geliyor ve burada bir şey var, bir notu var. Diyor ki donma karşıtı algoritmayla daha kusursuz işleme. Ne diyor? Detayına bak. Bellek hatalarına neden olan verileri algılıyor ve temizliyor. Bu da takılma ve donma olasılığını azaltıyor. %54 bellek birleştirmede, %28'de otomatik veri tabanı optimizasyonunda çözümler sunuyor. Ve bu gerçekten kullandığım dönem içerisinde ya telefon takıldı, bir uygulamadan diğerine geçemedim, oyun oynarken bana eziyet çıkardı gibi şeylerle karşılaşmadım. Yani Oppo'nun söylediği şey en azından benim bir haftalık deneyimimde bunu sağlamış bulunuyor. Onu da sizlerle paylaştık. Peki cihazla ilgili olumsuz bir nokta yok mu kardeşim? Her şey mi çok iyi? Oppo bunu çok mu şahane yapmış diye düşünüyorsanız şöyle bir durum var. Aslında birkaç yayında da yine bundan bahsedildi. Cihazın fiyatı belirlenirken 3599 lira bu cihaz için aslına bakarsanız, yani kendine cihaz alacak olsan Ersin, bu cihazı alır mısın bu paraya? Alırım. Aldığım cihaz seçenekleri içerisine koyarım. 2'ye 3'e indiririm. Ondan sonra da hangisini alacağıma karar veririm ama kesinlikle seçeneklerim arasında olur. Belki Oppo şöyle bir inceliği gözden kaçırdı ya da kendi stratejisini buna göre belirledi. Bilmiyorum. Ülkemizdeki kanunlar çerçevesinde 3500 liranın üzerinde olan telefonlar için taksit sayısı seçeneğiyle 3500 liranın altında olan cihazlar için taksit seçeneği farklılık gösteriyor arkadaşlar. Bu farklılıktan dolayı yani Oppo bu cihazı 100 lira daha ucuza piyasaya sunmuş olsaydı operatör kanadında ya da işte ne bileyim alabilecekleri yerde taksit yapılabiliyor olsaydı ulaşacağı adet çok daha fazla olacaktı belki. Peki genel bir toparlayacak olursak bu cihazla ilgili son sözlerimi söyleyeyim arkadaşlar. İçerik izlerken ekranı beni çok memnun etti. 1. 2. Elimde taşırken hafifliğinden ve inceliğinden çok memnun oldum. 3. Bataryası bir günü tamamlayabilecek seviyede ve bu beni mutlu ediyor. 4. Bunun içerisinden çıkan bir hızlı şarj adaptörünün olması gerçekten çok iyi. Ve gün içerisinde oynadığınız işte PUBG gibi, Call of Duty gibi, ne bileyim Asphalt gibi oyunlarda en üst sekmelerde açamıyor olsanız bile akışkan ekranlı seviyesinde bu oyunları oynayabiliyor olmanız, herhangi bir takılmaya sebep vermiyor olması çok iyi. Belki şunu söyleyebiliriz. Ben de işte biliyorsunuz bir Oppo A72 incelemesi de yaptık. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Oppo A72'de stereo hoparlör seçeneği var. Alttaki hoparlörden ve ahize tarafından stereo şekilde sağlı sollu sesler geliyor. Bu çok iyi bir şey. Keşke Oppo Reno 4 Lite'da da böyle bir seçenek olsaydı arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz ve Bir çentik yerine delikli bir ekranla geliyor olması, işte bu cihazın bu tarafına konumlandırılmış ikili bir kamera olması da gerçekten premium bir hissiyat veriyor. Sözün özü, bu fiyatı hak ettiğini düşündüğüm cihazlardan bir tanesi arkadaşlar. Siz de bu cihazla ilgili merak ettiğiniz şeyleri bana sorabilirsiniz. Aşağıya yorumlar kısmına yazarsınız. Ben elimden geldiği kadar bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bildiğim şeyleri anlatıyorum. Bilmediğim şeylerde de sizlerden destek istiyorum. Konu hakkında bilgisi olanlar aşağıya paylaşsın lütfen. Pekala. Videoyu noktalıyoruz ama öncesinde henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bize destek verin ve eğer içeriğimizi beğenmişseniz videonun altında yer alan beğen butonuna basmaktan çekinmeyin. Bir başka incelemede görüşünceye kadar. Hoşça kalın.